Kütahya halkı. Şu çatının üzerine bakın. <laughs> Bakın kahramanınız elimde.
Ne? Hayır, maskeyi almış. Ne yapacaksın?
Onu buradan atacağım ama önce yüzünü açacağım. Ne?
Aa, seni kas kafa ne yaptın bana? Ah. Ah, seni o
<laughs> Ölmediğini biliyordum.
Mustafa, Mustafa. Hadi yen onu Mustafa, Mustafa.
Aa, hayır. Buradan ikimiz de düşeceğiz seni aptal.
Ben mi aptalım? <laughs>
Aa, elim. Aa, aa.
Bu acıttı galiba.
Aa, şimdi herkes bana bakın. Telefonlarınızı açın ve ışıklarını yakın lütfen. Çok lazım. Yapın.
Hadi herkes açsın ve Mustafa'yı tutsun.
Ya. No. No tek zırh. Albedo. Elveda de. <laughs> Ne oluyor? Aa, ne oluyor? Neredeyiz biz? Aa, ne oluyor? Aa. Sen bensin. Hayır, sen bensin. İkiniz de bensiniz. Ne oluyor lan bana? Mavi yüzlü bir canavar bizi buraya gönderdi. Mark demek istedi. Ha evet evet Mark Mark. Evet.
Ne oluyor lan burada?
Her neyse kostüm yakışmış. Sağ ol birinci ben ama. Dur lan, ses değiştiricim bozuldu. Ama Albedo öleceksin artık. Ne ne ne? Burada ne? Vay mekanika. Mekanika o ne oluyor? Oo Kübot Nazmut, sizi görmek harika.
Senin de öyle Mustafa.
Evet. Hadi gidelim artık.
W.